Şimdi şöyle yapalım. Hetzner Cloud'umuza bağlanalım. Zaten ayarlarını yaptığımız için doğrudan ekran geldi. Şimdi burada sevdiğim MobaXterm ile ilgili sevdiğim şey şu. Dosya dizinini görmemizi sağlıyor. Bu gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Hatta burada burayı görmesem çoğu zaman dosyaların ismini unutabiliyorum. Çünkü çok fazla dosya olunca tabii karışabiliyor. Şimdi ben buraya nasıl geldik? Bakın burada bizim Hetzner'in bağlantısını bu yapabildiğimiz bir oturum var. Sessions var. Tabii bakın tools'lar, hani buraları gerekirse araştırabilirsiniz. Yani amacım MobaXterm'ın nasıl kullanıldığını veya detaylarını vermek değil. O sebeple sınırlı tutuyorum. Bize lazım olan kısmı sadece anlatıyorum. Makrolar var. Bakın burada SSH browser dediği bir şey var. Yani dosya görüntüleyici var. Burada bakın dosyaları görüyorum. Şuraya tıkladığımda bir üst dizine gitmiş oluyor. Birçok dosya var. Bizim için önemli olan kısım şu. User, burada local, burada da sbin. Bu sıralamayı unutmayalım. Bakın burada daha önce kurduğum, benim kurup kaldırdığım kısımlar var. Bunları da zaten tekrar kuracağız. Ama tekrar göstereyim size. Bu kısmı unutmayalım lütfen. Şöyle bir geri gidelim. Şimdi burada user'a girdik. Local'e girdim. Sbin'e girdim. Şimdi artık benim kurulumlarımı yapacağım yer burası. Bakın şurası. Peki buraya ben buradan nasıl geleceğim? Şöyle bakın cd slash usr cd bu arada current directory. Yani şöyle bizim aslında burada benim manuel olarak elle yaptığım işi burada kod satırıyla yapmamı sağlayan komut usr local slash s bin sbin. Bakın sbin içine girdi. Yani en son ismini gördüğümüz yere girdi. Bu arada burada ne yapacağız? Doğru yerde olduğumuzu görmek için ls yani aslında listele komutu yazalım. Bakın buradaki bütün dosyaların ismini aynı şekilde getirdi. Chipster, Grafana vesaire vesaire. Bunların hepsini artık buradan görebiliyoruz. Şu anda bizim önemli, bize lazım olan iki tane komut ki bunlar da oldukça basit. Cd ve ls. Bu arada tabii ki şunu da unutmamamız gerekiyor.